Akaryakıta zam gelmedi.
Ulan şu hale bak ya. Eskiden zam gelince haber oluyordu. Şimdi zam gelmeyince haber oluyor. Ne hale geldik ya? Hay Allah'ım ya.
Selamun aleyküm. Ya bu nedir ya? Bütün kasaplarda bunlardan var. Bu ne işe yarıyor? Rüzgarı kesmez, içerisini gösterir. Bu ne saçma bir şey ya?
Hoş geldin Gıya abi. Hayırdır ya? Senin burada ne işin var ya?
Hoş bulduk Suat abi. Vallahi bir çılgınlık yapalım dedik. Tam 20 liralık kıyma almaya gelmişim.
20 mi? Oğlum bu kadar çılgınlık yapma ya. Vallahi Allah muhafaza bir şey falan olur. Hey Allah'ım ya. Bana bak, kıyma dolmalık mı olsun, yemeklik mi?
Abi oynamalık.
O ne demek lan?
Ya vallahi yemeğin içine atıyorsun. Tabağında kıymayı bulan kazanıyor. Fakir eğlencesi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, son dakika haberiyle karşınızdayız. Ete yine zam geldi. Son gelen zamdan sonra kıymanın kilosu tamı tamına 100 lira oldu.
Suat abi ne diyor abi?
Zam geldi diyor. Yine zam geldi diyor. Bunu o yüzden şey yap.
İyi oldu ya aslında. Valla çok iyi oldu. Yani insanlar o ucuz et kuyruklarında soğuktan işiyorlardı. Valla çok iyi oldu. Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Evet sevgili seyirciler, ete bir daha zam geldi.
Hayda. Bir daha mı zam?
Abi
Zamın arkası kesilmiyor, ete bir kere daha zam geldi.
Al sana mantı veriyorum. İçinde 20 liralık kıyma var. Poşete koymamı ister misin? O hala 25 kuruş.
Yok yok, sen onu ver, ben onu ağzımda yumuşatır, çocukları kakamla beslerim artık. Ne yapalım?
Ne? Afiyet olsun.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ulan ne hale geldik ya?
İkbale. Son dakikaya bırakılacak iş mi bu İkbale?
Ama ne bağırıyorsun bayırcığım? Yani düğün salonu yolumuzun üstü diye şey ettim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhabayım. Biz beşi bir yerde alacağız.
Nasıl?
De yok mu beşi bir yerde be? Sopalı, kemikli memekli et.
Ya de şundan işte.
Onlar yalnız pirzola.
Aha.
Tamam işte onlardan ver bize. 5 tanesini bir yere koy. Bir de senin de kırmızı kurdele var mı? Hepsini birbirine bağla.
Aha, geline takacağız da biz.
Yok artık ya.
Peki taksit yapıyor musun?
Yok maalesef taksit yapmıyorum.
Ne olacak, ne yapacağız İkbal'e?
Yarıcıp alacağız. Vallahi bizim kızana yarım kilo bonfile taktılardı yani.
Geçen sene bonfile kaç liraydı biliyorsun mu?
Doğru.
Oldu o zaman. Sen şimdi onları ayır bize. Biz köşedeki bankaya gidip kredi çekelim.
Tamam.
Oldu ya, verdi verdi, vermedi bakacağız.
Ama ya vermezlerse ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kasaba babası oynayacağız.
Tamam.
Alay alay lay diye çöp gideceğiz bak. Bir şey yok.
Allah'ım ya. Tamam neyse bunları şey yapalım. Ayıralım o zaman.
Sevgili Özgür Cilalıtaş, yatırım yapacağız dedik, kasaba geldik.
Yani yerinde görelim istedik. Yani şimdi baktığımda değerli arkadaşlar, yani bu et fiyatlarının neden yükseldiğini şöyle gösterelim. Şöyle danaya bir destek noktası çizdiğimizde bu koyun bu danayı kıramazsa et fiyatları hep yükselişte. Bilim konuşuyor ya burada, bilim konuşuyor.
Ya beyefendi ne anlatıyorsunuz ya?
Yatırım konuşuyoruz ya burada.
Peki bu etcoin'in altcoin'lerine ne diyorsunuz?
Yani şimdi but coin var, kanat coin var. Siz hangisinden istersiniz?
Yani siz daha iyi bilirsiniz.
O zaman size bir et yatırım sepeti yapalım yani.
Ya ne sepeti ne bitcoin'i ya? Ben kasabım kasap.
Bana ne kardeşim, yazılım okusaydın o zaman. Allah Allah. Yani bu işi de zaten robotlar yapacak, değil mi?
Her şeyi çok biliyorsun. Bu et fiyatlarını nasıl düşüreceğiz o zaman? Bir çaresi var mı?
Bakın, bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Sayın Özgür Bey, bizim köyde akrabaların 100 tane danası var. Bunları şartlarına satsak ne olur?
Dıpıtıs.
Millet şaşırır. Hani bunların etleri yoktu der. Et fiyatları düşer. Yetmedi mi? Arkasından 250 tane koyun satsak o da mı yetmedi?
Dıpıtıs.
1000 tane tavuk satsak şaklanarak çil yavrusu gibi dağılırlar. Et fiyatları düşer.
Ne güzel konuştu ya. Yani böyle olmaz mı?
Yok olmaz efendim, böyle olmaz yani. Ne demişler?
Ne demişler bilmem.
Bilin bilin işte bunu bilin.
Abi bunun bilimle ne alakası var?
Ne bileyim, hadi gidelim.
Allah'ım ya Rabbi ya. Ne bitcoin'i ne tavcoin'i kardeşim. Et satıyoruz burada. Bu fiyatlar olunca ne oldu millete ya?